Merhabalar. İlk bakışta biraz uğraştırıcı durabilir ama gerçekten yapımı çok basit ve çok lezzetli mini muzlu pastalarla geldim. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Sayfamı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler. Kek malzemelerimiz 3 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şeker. Şeker ve yumurtayı iyice köpürene kadar çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri iyice çırptıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı da süt ekliyoruz. Daha sonra eleme kabımıza 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı dolu dolu kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu ekliyoruz ve eliyoruz. Eleme işleminden sonra da çırpmaya devam ediyoruz. Çırpma işleminden sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize kekimizi ince tabak halinde yayıp önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişerken iç kremasını yapacağız. 1 su bardağı toz şeker, 2 yumurtayı kırıyoruz. İçerisine 1 paket vanilyayı ekleyip biraz çırpıyoruz. Sonrasında 1 litre süt ekliyoruz. 7 yemek kaşığı un ekliyoruz ve kısık ateşte pişene kadar iyice karıştırıyoruz.
Kremamız pişti, koyulaştı. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Kekimiz de pişti. Şimdi kahve fincanı yardımıyla şu şekilde yuvarlaklar oluşturuyorum. Şimdi de kestiğimiz kısımları ve diğer parçaları ayırıyorum. Yuvarlakları pasta tabanı için kullanacağım. Diğer kısımlarını da robottan çekip üstlerine dökeceğim. Ayırma işlemi bitti. Şimdi parça kısımlarını robottan çekiyorum. Mini pastalarımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Kek tabanlarımızın ortasına muz koyup üzerine krema, sonrasında da kek parçalarımızdan dökeceğiz.
Pastalarımız hazır. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında bekletip tüketirseniz daha lezzetli olur. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.